Granny eziyet edeceğiz. Bu arada başka ne yapayım yorumlara yazın. Önce silah anahtarını bulalım.
Burada ne yapıyorsun?
Anneni. Anahtarı da bulduk. Eğer buraya kadar izlediysen takip edip beğenirsen sevinirim. Buraya kadar izlediysen yoruma kalp at. Gel bakayım. Elini koparacağım. Millete yaptığın eziyetler 5 yaşındaki çocuk yükleyip senin yüzünden altına sıçıyor. Lan ne oluyor, çarpıldı bu. Aa.
Bye bye.